Yasuo'nun olmadığı bir maçtan hepinize merhaba.
Merhaba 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 merhaba.
Sonunda ya. Sonunda. Sonunda Yasuo yok.
Abi biz ikimiz seninle istiyorsan aşağıya mı? Ne yapsak ya? Ama biz yukarıya gidelim, aşağıya ineriz orada. İkimiz şuraya gidelim.
Nereye gidelim?
Şu ortadaki şuna bak. Gidiyor dedim bak.
Gidelim.
Ya ama Dink sen niçin geldin? Neyse o alsın biz inelim.
Bizde bu yukarıda var ya. Yukarıdakine gitseydik.
Savaşçının iradesini kıramaz.
2 ADC olunca.
İleri marş!
Yani onun için bekledin. Onun için bekledin 2 saat burada.
Demasyalılar
Hiçbir şeye yaramadım orada onu yaparak.
Allah. Ne oluyor ya?
zafer bizim olacak.
Biliyoruz. Da yani öleceğim zaten.
Siz takılın, ben şeylere de geçiriyorum.
<laughs> Rengar'ın ayıyla imtihanı.
Kralımın emri.
Çok acayip bir şey oldu orada, çözemedim.
Zafere!
Anne. <laughs> Bir şey olmadı. <laughs> Help me.
İleri marş!
Orada şeyler var, gitme.
Şunu hale geçirmelerini bozmaya çalışacaktım da olmadı. Dediğim gibi.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Oraya gittim az önce şey diye bir baktım. Hiç iyi bir yer değilmiş. Hayır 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 hayır.
Zafer bizim olacak.
Rengo sen yardıma git.
Ne biçim vuruyor lan? <laughs>
Ne?
Yine yeniliyoruz. Bunları alıyoruz alıyoruz yeniliyoruz.
Ben anlamadım.
Ben anlamadım o işi ya.
Çok kill verdik desem yo 11'e 10.
Yo. Allah. Bizden kimse yok. Adamlar 5.
Savaşçının iradesini kıran
Ve kedi ortalığı kasıp kavuruyor.
3'te 3 ama şu tutsana önümü. Gel.
Şeye gidiyorum yukarıkine. Yukarıya ışınlanıyorlar çünkü.
daima ileri.
Aldım.
Lucian gelecek bana doğru. Bana doğru gelip çalıdan atlasana üstüne.
Lucian gelmedi.
Haineti iştir kişinin lafa bakılmaz.
Ötekini görmedim ben ya. Arkadaki elemanı. <laughs>
Zafere! Daima ileri. Temas
Öyle bakayım.
Yeteneğim yok ki öldüreyim onu.
Ben sunağı ele geçirelim. Ben de buradan her ihtimale karşı. Ayı geliyor.
Savaşçının iradesini kıran
Aa, hepsi geliyor. Şu an
yerine çekileceğim.
Ben şeye ele geçirmeye gidiyorum.
Tamam.
Emri.
5 kişi kesiyoruz biz seni. Sen hayırdır?
İleri marş.
Aa, adam yok oldu.
Ya yok artık.
Geber. Kaç. <laughs> Ya onu ben vermek istemiyorum şu an şunu.
Şeref.
Aa.
Zafere.
Kase.
Ailesi iştir kişinin lafa bakılmaz.
Ayı. Ez.
Daima ileri.
Ayı aşağı inemedi.
Kralımın emriyle.
Ha.
Ya sor güzel oldu. Ay şey Lucian.
Şeyin kaçışı gördün mü?
Zafer bizim olacak.
Neyin abi?
Ben bir öl.
İleri marş.
Allah, bu ne yaptı? Ölmüyor. Lanet ayı.
Demiştim ama sana ayı çok şey olacak diye. <clears throat> Abi şuraya ışınlan da. Oradaki şunu al.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Yerine getireceğim.
Bence yükselişe ermeyelim. Yükselişe ereni keselim direkt. Allah.
Ayı falan burada.
Ailesi işbirlikçinin lafa bakacak.
Jinx ne yapıyorsun? Bari şu şeyleri ele geçirsene. Niye öyle boş boş geziyorsun? Bildiğin boş boş bak şunu alabilirdi.
Zafere! Savaşçının iradesini kıramazsın.
Geliyorlar sana doğru abi.
Kralımın emri. Daima ileri.
Erdin mi?
Erdim Allah'a şükür. Ya şükür.
Oy.
Ay kocaman oldum. Saçlarım çok güzel durmuyor mu? Ya abi halk.
Hadi be.
Ya yardım etsenize, yükselişe yardım.
<laughs> Ya bu öldürme tamam.
3 kişinin arasında tek başıma bıraktılar beni. Bir kişiyi kesmek için uğraşıyorlar 2 saattir ya.
Zafere!
La havle ve la kuvvet ya.
Huzur dilerim.
Hainlik iştir işini lafa bakılmaz. Yerine getireceğim.
Aşağıdaki. Ya yükselişe erince ne oluyor?
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Fazladan puan kazanıyorsun bir kill aldığın zaman.
Ben öldüm. Çok güzel oldu.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Yukarı doğru kaç.
Zafer bizim.
Yapacak bir şeyim yok yani. Çok güzel. Çok güzel.
Bana bıraksa ya killleri.
Şunu alsanız da ya.
Bizde zaten abi oraya gidemezler. Sen git işte ama.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
<laughs> Oraya gidip hepsi eze öldü.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Sen yüksek misin hala? Seni görüyorlar değil mi?
Hı hı.
Nerede olduğunu.
Hı hı.
Zafer bizim olacak.
Neyse.
Ya. <clears throat> Eğer o adam olmazsa
Hainlik iştir işini lafa bakılmaz.
Barı.
Yetişemem.
Zafere!
Daima ileri.
<laughs> Allah. Oh. Doğru düzgün puan alamamışız.
Yerine getireceğim.
Kim alamamış? Ben birinciyim ya 60 puanla.
Ya tamam da. Son şeylerde bayağı...
İleri marş.
Ah, 173 oldu. Sıçra. Ben yukarı gittim. O sunağı alsanız.
Kralımın emriyle.
GG ne GG bir dur.
Yerine getireceğim. Ayinesi iştir kişi.
Hocam sanki sen oynadın ya. 8, 11, 17 oynuyorsun alt tarafı.
Dön ona dön.
Kader seçimi.
<laughs> Haritadan silindi resmen çocukcağız.
Ben yukarıdayım.
Şuraya gireyim.
İki sunak bir kill tamamdır. <laughs>
3 suna kalıyoruz şu an.
Bir tamam, iki tamam. Üçüncü hadi.
Daima ileri.
Aa yok oldum. Pislik.
GG.
G G G G G G G G.
Bak psikopat olduk.